Damar tıkanıklığında artık çok daha iyiyiz. Damar tıkanıklığında çaresiz değiliz. Damarlar tıkalı olabilir, kireçli olabilir. %100 tıkanmış olabilir. Özellikle kalp damarları ve bacak damarlarında kullandığımız yeni bir yöntem var. Bu yöntemin adı aterektomi, yani damar tıraşlama işlemi. Gelin size yeni nesil aterektomi işlemini anlatayım. Yaklaşık 50 yıl önce bana sorsaydınız, hocam siz damarları nasıl açıyorsunuz diye soracak olsaydınız, balon işlemi yapıyoruz derdim. O zaman için anjiyografi işlemine ek olarak sadece balon işlemi yapabiliyorduk. Ve balon işlemi sonrasında damarın tekrar tıkanma ihtimali %40'tan daha fazlaydı. Yani balon işlemi damar tıkanıklığını açmada kesin bir tedavi yöntemi değildir. Genellikle balon işleminden sonra damar tekrar tıkanabilmektedir. Son 20-30 yılda artık stentler çıkmaya başladı. Eskiden ilaç kaplı stentler yoktu. Sadece çıplak çelik kafes stentler vardı ve bu çıplak stentler senelik olarak %10 civarında tıkanma riskine sahipti. Artık yeni jenerasyon stentlerimiz çıktı. Yeni jenerasyon stentler ile senelik tıkanma riski %1'in altına düştü ve girişimsel kardiyoloji gelişmeye devam etti. Biz balonlarla, stentlerle yetinmedik. Artık yeni nesil cihazlarımız var. Yeni nesil cihazlarımız sayesinde eskiden kireçli, tam tıkalı, %100 tıkalı ve açılamaz denilen damarları artık açabilmekteyiz. Özellikle kalp damarları ve bacak damarlarında kullandığımız bu yöntemin adı aterektomi. Aterektomi ile ilgili ülkemizde maalesef bir istatistiğe sahip değiliz. Sağlık Bakanlığı'nın bununla ilgili açıkladığı bir veri yok. Ama Amerika'da senelik 6,5 milyon kalp ve bacak damarı hastasının yaklaşık 190 bini aterektomi işlemi uygulanıyor. Aterektomi işlemi artık ülkemizde de uygulanabilen bir damar tıraşlama yöntemi. Aterektomi işleminde elmas başlıklar içeren adeta matkap benzeri bir yapıyla damarın içerisindeki telin üzerinden bu matkap benzeri yapı ilerletilir ve damarın duvarındaki kireçler parçalanır. Kireçler parçalanıp uzaklaştırılır. Parçalanıp uzaklaştırılınca mikron seviyesindeki bu kireçler makrofajlar dediğimiz savunma hücreleri tarafından toplanır ve taşınır. Yani aterektomi damarda bir kalıntı bırakmaz. En sık sorulan soru budur. Ya bu tıraşlama işlemi sırasında damarımız delinirse? Aterektomi işleminin damar duvarına etkisi minimumdur. Evet, her işlemde olduğu gibi aterektomide de risk vardır. Risksiz hiçbir balon, stent, damar açma işlemi yoktur. Ama aterektominin riski minimumdur. Kalsifik, kireçli, tam tıkalı damarları biz artık aterektomi işlemiyle açabiliyoruz. Aterektomi işlemine ilerlemek için öncelikle damarın en azından bir tel ile geçilmiş olması lazım. Balonlarla açılamazsa, tam bir açıklık sağlanamazsa o zaman için damar tıraşlama adını verdiğimiz aterektomi işlemine geçilir. Bu işlem ile damarlardaki tüm kireçler uzaklaştırılır. Kireç uzaklaştırılınca damarda geçici bir açıklık sağlanır. Aterektomi işlemi tek başına yapılan bir işlem değildir. Aterektomi işleminden sonra genellikle balon yapılır, damar biraz daha genişletilir ve sonrasında stent yerleştirilir. Hocam sadece tıraşlama ile damarları temizleyemiyor musunuz?
Damarlar temizlenir, damar tıraşlanır, kireçler uzaklaştırılır. Ama damar o şekilde bırakılamaz. Çünkü damarın iç yapısı artık bozulmuştur. Bu bozulan iç yapıda kalıcı açıklık sağlamak için sonrasında balon ve stent işlemine geçilir. Yani bir aterektomi işleminden sonra genellikle stent yerleştirilir. Bacak damarında ise stent yerleştirilmeden sadece balon yapılabilir. Kalp damarları ile bacak damarlarındaki uygulanan aterektomi işlemleri farklıdır. Başlıklar farklıdır, yöntemler farklıdır. Evet, ikisinin de adı aterosklerotik plağın uzaklaştırılması. Ama yöntemler farklı. Kalp damarlarında kullandığımız aterektomi işleminin bu matkap benzeri yapının ucu oldukça inceyken bacak damarında kullandığımız yapı daha geniştir. Bu işlem şah damarında uygulanır mı diye soruyorsunuz. Hayır, aterektomi işlemi şah damarında uygulanamaz. Kalp damarında ve bacak damar tıkanıklığında güzel bir şekilde uygulanabilir. Hocam ben aterektomi işlemiyle damarların açılmasını istiyorum. Bu bir istekle, rica ile olacak bir işlem değil. Gereklilik halinde, lüzum halinde yapılan bir işlemdir. Damar balonlarla açılamadığında başvurulan bir yöntemdir. CTO dediğimiz videomuzu mutlaka izleyin. Orada damarlar nasıl açtığımızı anlatıyorum. Aterektomi işlemi genellikle işte böyle tam tıkalı damarlar için yapılır. Damar balon ile açılamayacak seviyedeyse, çok kireçli ise o zaman için aterektomi işlemine geçilir ve damardaki kireçli plaklar dağıtılır. Hocam peki ben de aterektomi işlemine gerek var mı? Öncelikle anjiyografinizi bilmemiz gerekiyor. Damarın durumunu bilmemiz gerekiyor. Daha damarın durumunu bilmeden aterektomi hakkında bir fikir beyan edemeyiz. Önce anjiyonuz yapılmış olmalı, damarın durumunu biliyor olmalıyız. Klasik yöntemlerle açılamayan damarlar aterektomi yöntemiyle açılabilir. Aterektomi adeta bir son çözümdür. Yeni nesil girişimsel bir tedavi yöntemidir ve riski minimumdur. Aterektomi çok yüksek riskli bir işlem değildir ve aterektomi işlemi sayesinde eskiden açılamayan tam tıkalı kireçli damarlar artık açılabilir hale gelmiştir. Tek bir tip aterektomi işlemi yoktur. Eksizyonel aterektomi, orbital aterektomi, rotasyonel aterektomi, birçok aterektomi türü vardır ve bu işlemi yapan tecrübeli bir girişimsel kardiyolog olmalıdır. Yani aterektomi işlemleri her yerde uygulanabilen işlemler değildir. Malzeme tedariği sağlanabilir ama bunu yapan yetkin bir girişimsel kardiyolog olmak zorundadır. Girişimsel kardiyoloji ülkemizde son yıllarda oldukça gelişmiş ve artık aterektomi kullanabildiğimiz cihazlar arasına girmiş durumdadır. Eğer sizde de kalp damar tıkanıklığı, bacak damar tıkanıklığı, çok kireçli tıkanıklıklar varsa aterektomi sizin için de uygun bir seçenek olabilir. Böyle durumlarda tecrübeli bir girişimsel kardiyoloğa başvurmanızı öneririm. Aterektomi iki kelimeyle Türkçeleştirmek istersem kireçlerin düşmanı demek isterim. Gerçekten tam tıkalı kireçli damarlar artık bizim için bir engel olmaktan, bir korku olmaktan çıkmış durumda. Aterektomi işlemi girişimsel kardiyolojinin nirvanasıdır. Daha fazla bilgi için Kalp 360 Kliniğine başvurabilirsiniz. Hoşça kalın.